Değerli veliler, sevgili öğrenciler. Ben Doktor Ahmet Memeşa, çocuk sağlığı ve hastalıkları, aynı zamanda çocuk gastroenteroloji ve beslenme uzmanı olarak bu yıl Çakır ailesinde Çakır Okulları Okul Doktoru olarak sizlerleyim. Sevgilerimi iletiyorum. Öncelikle güzel bir yaz tatili sonrasında fiziksel aktiviteleri artmış, güneşten bol miktarda yararlanmış, iyi beslenmiş çocuklarınızı yüksek seviye vitamin düzeyleri olduğunu düşünerek okula kabul ettik. Ve dolayısıyla dinlenmiş, vücut dirençleri yüksek olan çocuklarımız ilk kalabalık ortama girdiklerinde bazı sorunlar ortaya çıkmaya başladı. Son 2 hafta içerisinde hapşırık, öksürük, gözlerde yanma ve kaşıntı, boğaz ağrısı gibi bazı şikayetlerle çocuklarımızı muayene ettim. Ve gördüm ki üst solunum yolu enfeksiyonları, zaman zaman da alt solunum yolu enfeksiyonları olduğunu tespit ettim. Nedir bunlar? Özellikle sonbahar mevsiminde karşılaştığımız hastalıklar nezle, grip, bronşit, orta kulak iltihabı, zaman zaman alerjik veya saman nezlesi semptomları başlıca gördüğümüz rahatsızlıklar. Ama bizim sizden istediğimiz özellikle ateş olduğunda bu tarz rahatsızlıkları telaşlanmayın ve çocuğunuzu evde dinlendirin. Dinlenme en önemli tıbbi yardımdır. Bol sıvı almalarını, hijyen koşullarına dikkat etmelerini sağlayın ve iyi beslenmelerini sağlayın. Okul olarak hijyen konusunda maksimum derecede dikkat etmeye çalışıyoruz ve beslenmelerine de çocuklarımızın önem veriyoruz. Biz bunun için hazırız. Sağlık Bakanlığı'nın sonbahar aylarında Covid, influenza A, influenza B, Batı Nil virüsü ve hepinizin uzun zaman sonra ilk defa duyduğu maymun çiçeği hastalığı ile ilgili bilgilendirmelerini takip etmenizi kuvvetle önermekteyim. Teşekkür ederim.